Ve Jhin de geliyor G2 tarafından ve ilk karşılaşmada seçim yasaklama ekranını tamamlamış olduk böylelikle. Tabii Gen.G tarafında oyun tarzlarına yakın, oyunun ortasına kadar kontrolü elde tutup sonuna doğru kazanmayı sağlayacak avantajları ele geçirmeye çalışacak bir kompozisyon var. Cümleyi çok uzaktan kurdum ama Azir'in oyun sonu güçlenmesini beklemeleri gerekiyor. Kalista yine oyun başında fena değil. Maç başı. Bu arada ışınlan gelecek oraya. Caps yaklaşıyor. Sarı kartı çekti mi? Kırmızı sarı. Şimdi sarı kart geldi. Sıçra sarı kart. İlk kan burada G2'nun olacak mı? Hayır. İlk kan burada Gen.G'nin
Kalkan alacak neredeyse.
BDD geliyor.
oluyor. Birebir bir skor değişimi ama Caps şu anda kendini çok kötü bir yerde buldu. Sarı kart onu oradan kurtarmaya yetmeyecek. BDD'ye de bir skor hediye ediliyor burada. BDD bir skor. Ya şu anda G2'nun
Oyunun özeti bu olacak bu arada. Yani Yampirleri de Gen.G alacak. Ejderleri de alacaklar.
TF geliyor bu arada. Oyundaki ikinci skoru olacak bu G2'nun. Ejder karşısında üst koridordan bir skor. Acaba alamete dönerler mi?
Belki Jankos bir çalma girişiminde bulunabilirdi ama o da zaten <clears throat> vazgeçti.
300-400 seviyesine indirmeyi başardı. Şimdi Ruler'ın üzerine doğru TF de geliyor. Ruler'ın başı dertte, sıçrayı kullandı. Yalnız Arındır'ı var. Şimdi Arındır kullanıyor ama son perde. Hasar katkısında bulunuyor Jankos. Oyundaki ilk skorunu buradan çıkartmayı başardı. 4 kişilik bir yatırım yapıldı. Ki kulenin de alınmasını sağlayacak.
Rahatlatacak Gen.G'yi.
Evet, çok iyi, çok iyi noktaya
Evet.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
getirdiler ve Shelly ilk kafasında üst koridordan kuleyi almayı başarıyor. Bu arada bir Hextech ultimatomu daha geldi ama Rascal orada mızraktan kaçmayı başarıyor. Hasar yetecek mi acaba? Rascal geri dönüş hasarını harika veriyor ve Jankos'un mızrağından da kaçtı.
Orta koridor kulesi alarak engellediler. Şimdi Twisted Fate orta koridor kulesinin ikinci kısmına çekilmek zorunda kalacak.
Yani hasar, saf hasar konusunda Jhin daha üstün.
Yalnız burada çok büyük bir sıkıntı var. Bir sonraki Ejder Savaşı muhtemelen bundan daha kolay olmayacak. Yalnız G2 da baskısını arttırıyor ve bir kule daha aldılar. Şimdi ormanda yakalamaya çalışıyorlar.
Clid.
Yakalayacaklar da Clid'i. Lilia'yı aradan çıkarttılar. Global kompozisyon yavaş yavaş devreye giriyor gibi. Can Scarlet TF çaldıran bunu beğenmedi. Şimdi TF'ten bir ulti daha geliyor.
Ben bunu beğenmedim, evet.
Clid'in başı derde girebilir. Yalnız Life gelecek. Ultiyi kullanma fırsatı olur mu acaba? Pantheon arkaya ulti attı ama hayır.
Oy!
Life da diğer tarafta yakalanacak. BDD de burada Mickey'e yakalandı. Son perde açıldı. Mickey sıçra kullanıyor.
Oy!
Oo, 2'de 2 geldi Jhin'den.
Üçüncü mermi.
Sessiz bir oyun geçiriyordu şu ana kadar Perkz ama ormanda
Baron'u alacaklar.
Baron.
yakaladıkları rakiplerinden 3 skor birden aldılar.
Baron gitti.
Ormancı da yok.
G2, Gen.G'nin Ejder çıkana kadar sakin olması gerekiyordu sadece.
Bunlar yalnız muhtemelen yeni çıktı o saçar tavuk.
Vuracak. Vurdu.
Oo, müthiş trajediyi gördünüz mü? Önce otomatik saldırı, sonra trajedi, arındır gitti. Şimdi sıçra gelecek. Sıçraya atabilecek mi? Hayır.
Hani anlaşılması güç hareketler. Yani şu ejder çıkana kadar normal durmaları, sakin sakin durmaları gerekiyordu ama G2'da tabii ki de bu işi en iyi yapan takımlardan bir tanesi.
Evet.
Caps arka tarafa doğru ultiyle geldi.
Sıçrası yok.
Perkz de oraya geliyor. Rascal acaba geri döner mi? Şimdi yalnız doğru kullanıldı ulti. Trajedi Rascal'ı yerine sabitlemedi ama şimdi son perde mermileri dördüncü sarı kartla beraber kombinasyonla kullanacak muhtemelen. Ve Rascal'ın burada düştüğünü göreceğiz. Hatta Mickey de geldi her ihtimale karşı. Kime bırakacaklar? Mickey'e bırakmayacaklardı ama Mickey aldı.
Uzaktan çaldı.
Skor bırakılmaz, alınır dedi.
Nasıl tutmadı bilmiyorum. Şimdi yalnız Taric içeri atılacak.
İstiyorlar.
Savaş başlatmak istiyorlar ama Life gittiği yerde 4 kişinin arasında kaldı.
Bu nasıl bir takım savaşı? Bu nasıl takım savaşı?
Ulti aktifleşti ama şimdi Lilia'dan da ulti geliyor. Pek bir şey fark ettirmeyecek muhtemelen. Caps sarı kartını Rascal üzerinde kullandı.
Caps'in manası yok.
Alev Ejder'in çıkmasına 37 saniye var. Takım savaşını şu ana kadar
Caps'in manası var.
Arındır, pardon.
G2 kazanıyor gibi gözüküyor. BDD arkada yalnız kaldı. BDD'yi alabilecekler. Mickey tehlikeli bir noktada BDD'yi de düşürüyorlar, evet.
Caps. Ulti geliyor.
Perkz arka arkaya skorları alıyor. Sarı kart kime isabet edecek? Yavaşlattı birazcık Ruler rakibini.
Sıçrası var.
Arkaya da ışından gelecek bu arada. Gen.G'yi önüne kattı. Kovalamaya başladı G2.
Ruler.
Wunder. Arkada Ruler'ı yakaladı. Çok rahat bir skor. Diğer tarafta Clid düşecek. Rascal düşecek mi? Tabii ki düşecek.
Katliam.
Baron'a 3 saniye var ama oyunu muhtemelen bitirecektir burada G2 Esports. Gerçi ölüm süreleri çok çok uzun değil.
Berrakzin.
Berrakzin pardon. O şeydi, Clairvoyance'dı o.
Berakzin.
Çok en eski oyundan kaldırılan.
Yalnız Baron bu arada 3 kişiyle beraber bitirilemeyecek bir görevmiş. Evet, diğer tarafta Alev Ejder'ini aldılar. İşte G2'nun belki de kafasındaki en büyük soru işaretleri burada oluşuyor. G2'nun alamadığı Baron Gen.G alabilecek mi?
Caps.
Hiç kolay değil. Altında çok gerideler. Ve Baron alanında yakalandılar. Perkz yalnız Azir'den harika ulti geldi ve şimdi çıkarttılar.
BDD.
Şimdi işler değişebilir.
1000 altın.
Yalnız Wunder arkada Azir'i aldı. Hasar kaynakları bir bir ortadan kalkıyor.
2'de 2 Clid.
Caps parçalar.
Müthiş bir bitkinlik geldi bu arada Wunder'e ama Gen.G'nin buradan çıkışı yok. Çaresizlik Baron'u ellerinde patladı. Taric'in ultisi olsaydı diyorsun.
Evet.
Aa.
Daha yeni geliyor. Hala şu an geldi hatta.
Ki uzamış bir takım savaşıydı Trial. Yani çok haklısın.
Kesinlikle.
Taric'in ultisi gelse burada işler değişirdi.
Kesinlikle öyle.
G2 Esports seriye 1-0 önde başlayacak. Temiz olduğunu söylemek güç ama kendi güçlerini sonuna kadar harika kullandılar ve Gen.G'nin bekleyelim belki yeneriz taktiği ilk maç için ellerinde patladı. Oo, TSM'den öğrenmişler, doğru. Perkz'ün çıkardığı ikonu gördün herhalde.